D'accord, il existait d'autres façons de se quitter.
Bu kaçıncı Eylül'dür yaşadığım? Bu kaçıncı çiçeklerimdir filizlerime can veren? Bu kaçıncı kuşaktan sevgidir unutamadığım?
Et de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille, au moins souvent
Ben seni yorgun bitik bedenimle sevdim. Hayata küstüğüm, aşkını kendimi dört duvar arasına kapattığım anlarda tanıdım.
qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de mots, de rêves, je vais crier.
Günlerden cumartesiydi. Gözlerim gözlerinde baka kaldı. Ayrılamadım. Yüreğimde yangın başladı.
Un soldat, une star de cinéma.
Ayrılamadım.
Je t'aime, je t'aime.
Sanki hasret başladı şimdiden. Korkuyorum gözlerinden alev almaktan.
Je ne suis
Ne olacak? Ne hissedeceğim?
comme
Dilim, damağım kurudu. Konuşamıyorum. Yoksa aşkından deli divane olup kendimi bilinmezlere mi bırakacağım?
secret, même ceux dont seul un frère est le gardien inavoué. Dans cette maison de pierre, Satan.
Hissediyorum içimden yanan ateşini. Bir çiçek açtı yüreğimde. Bu çiçek, bu çiçek başka çiçek. Gonca gül. Bu Eylül, farklı Eylül. Bu aşk gülümseyişine, gözlerine gömülen 100.000 senelik aşklara ebedi mahkum gibi.
Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça.
Je t'aime, je t'aime, comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. Tu vois, je t'aime comme ça.